Selcan Taşçı, on altı Nisan iki bin yirmi iki, Yeniçağ. Ne vereyim seçmenime? Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu, kamuoyuna ilk defa söylüyorum diye altını çizince hayli dikkat çekti. Hatta Millet İttifakı'nı yerle yeksan edecek ani bir çıkış gibi yorumlayanlar da oldu ama yeni bir durum değil Millet İttifakı içinde yeni ittifakların oluşması ihtimali. Yeni olmadığı gibi ittifakı sonlandırmaya dönük de değil içeriği. Bu ihtimal Gelecek ve Deva partilerinin masaya oturduğu andan itibaren zaten muhalif seçmeni küstürmemeye yahut seçmenden gelecek talep doğrultusunda onun talep ve tercihlerini karşılayacak şekilde pozisyon almaya dönük bir alternatif olarak gündemdeydi. Seçim yasasında yapılan değişikliklerden sonra iyice güçlendi. Zira Karamollaoğlu'nun da izah ettiği üzere eski sistemde ittifak eden partiler önce tek oymuş gibi ittifaklar arasında bölünüyor, sonra milletvekilleri çıkıyor ve milletvekilleri kendi aralarında pay ediliyordu. Şimdi o avantaj kalktı. Bu durumda muhalefet parlamenter sisteme dönüş konusunda ittifak oluşturan altı siyasi parti herhalde birbirlerine dönüp de ya seninle ya sensiz naraları eşliğinde uçurumdan aşağı atlamayacaklardı. İktidarın seçim yasasındaki değişikliği de içeren torbaya attığı küçük tatlı sürprizlere karşı onlar da yeni stratejiler çalıştı. Ortada resmen işletilmeye başlanan bir seçim takvimi olmadığından henüz oluşturulmuş bir seçim ittifakı da yok. Ancak Saadet Partisi'nin liderinin nasıl ki Demokrat Parti ile İyi Parti ittifak içinde bir ittifak içindelerse aynısı farklı biçimlerde olabilir diye işaret ettiği bu çalışma arayış içinde hangi parti hangi partiyle yan yana geldiğinde ne kazanılıyor, ne kaybediliyor, muhtemel bütün matematik hesapları yapılıyor. Şimdiye kadar tepkileri geri dönüşü yoklanan çok sayıda varyasyon var. Misal altı parti arasında parlamenter sisteme dönmek konusundaki işbirliği ve Cumhurbaşkanlığı seçiminde ortak tavır geliştirme konusundaki uzlaşının devamı kaydıyla, yani kendi içlerinde anlaşarak Millet İttifakı parlamento seçimine C H P Gelecek Partisi ve Deva Partisi işbirliği ve İyi Parti Demokrat Parti Saadet Partisi işbirliği şeklinde gidebilir mi? Bu çeşitlemelerden sadece biri. Bakılıyor en uygun korelasyon hangisi? Birkaç hafta önce yaptığımız YouTube yayınında o dönem İyi Parti'nin seçim işlerinden sorumlu olan Mehmet Tolga Akalın, seçim yasası değişikliğinin muhalefeti bölmeye dönük maddelerini değerlendirirken, iktidarın dimyata pirince giderken elindeki bulgurdan da olabileceğine işaret etmiş ve Millet İttifakı'nın hedef birliğini yitirmeksizin esnemesine, kendi içinde çeşitlenmesine yahut anlaşarak ittifak içinde ittifak oluşturmasına fırsat verebilir. Böylelikle hem partilerin hareket alanını genişletip hem de seçmene daha rahat tercih alanları açabilir. Daha alternatifli tercihler oluşturması iktidar için kabus senaryosuna dönüşebilir demişti.
Karamollaoğlu'nun kamuoyuna ilk defa söylüyorum dediği, aslen Akalın'ın haftalar önce ifade ettiği daha alternatifli tercihler oluşturma girişiminden başka bir şey değil. Başlıkta ifade ettiğim şekliyle biraz ne vereyim seçmenime modeli tepeden inmeci, dayatmacı değil, seçmenin siparişine göre pişirilecek belli ki. Ne diyelim, darısı Cumhurbaşkanı adayının belirlenmesine. Orada da aynı hassasiyetle kulak kabartılır umarım sokaktan yükselen sese. Selcan Taşçı.